Arkadaşlar merhabalar. Antalya çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım programı iyi geçiririz diyorum. Yani her zaman denk gelmiyor, denk getiremiyoruz. Her ne kadar çalışsak, tablolar çıkarsak da bir yerden sonra bir işe yaramıyor. Bir at geliyor, gidiyor. Güzel programı güzel. Paraya gitme ihtimali var. Güzel ikramiye gitme ihtimali var. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Birinci koşu satış 2. Burada bir maiden olmayan safkan var. 3 Anadolu Kaya. Hala çok şanslı koşar durumda grup içerisinde kazanabilir. En büyük sebebi diğer atların maiden olması. Rakip önereceğim safkan da 6 erkek safkan. Mesafe erkek atlar için iyidir. Olumludur. O yüzden de 6'yı rakip olarak öneririm. O da maiden'dan çıkmak isterse tabii 3'ü geçer. Yoksa bence 3 kazanır yarışı. Diğer atlarda çok fazla bir şey göremedim. İlla ki iyi koşacak olan atlar vardır ama ben de bunlar çıktı. İkinci koşu altılı başlangıcı maiden'la başlanıyor. Bir maiden'ı daha var. Orada tek görünen bir safkan var. Burası biraz karışık görünüyor. Buranın favorisi gelirse oradaki tek gelmez. Önereceğim tek AGF teki tabi haliyle. Nasıl olacak bilmiyorum ama 11 dişi safkan arkadaşlar. Bu 11 nolu safkan kısmen de grupta kazancı en yüksek safkan olmuş. Kadir biniyor. Buranın 11'i gelirse öbür tarafta güzel bir sürpriz gelebilir. Ya bu 11 tek olur ya öbür taraftaki at. Orada da rakip yok. Yani görebildiğim bir rakibi yok. Bunun var. Hani 11'in o da çok tabii. 2 erkek safkan başta olmak üzere 2 naif. 12, 15 yeni koşan atlar, 3, 4 ekürlerden 8 AGF alan atlar tabii. Yarışın maiden olması, favorinin de dişi olması sebebiyle yazılabilir. İlk ayaktır. AGF ağırlığını taşır 11 Kadir. Hani burada çok da fazla bir şey söylemek doğru olmaz kendi adıma. Hani varsa inandığınız, tuttuğunuz bir at tek kullanın, geçindir böyle durumlarda. Her zaman söylediğim şeydir. Yoksa biraz kalabalık tutmak da iyidir. İlk ayakları en azından çok hatta geçsek favori gelse bile ilk ayaktan yatmamış oluruz. Üçüncü koşu kısa vade 6. 4 yaşların kısa vade 6'sı. Burası altılıların kritik yerlerinden birisi oldu. Buranın şartın atı olmayan iki safkan var. 1 ve 8 nolu safkanlar. Bir her ne kadar şartlı yarışlarda olsa da 8 de indi. 8 inmemesi gereken kısa vade 6'da. Diğer atlar handikap atları arkadaşlar. Normal şartlı 4, şartlı 5 normal hallerinde olsalar 1 ve 8 bu grupta koşmazlar. Antalya'da da buluşmazlar zaten. Yani AGF'ler doğru aslına bakarsanız ama eksik koşma potansiyellerini barındırıyorlar. 1 ve 8 nolu safkanlar.
O yüzden buraya bu iki safkanın yanına tek kullanıyorsanız bunlardan birini itiraz etmiyorum. İkisinden biri kazanır. Bakın normal sonucu 8-1'dir. Buranın normal sonucu. 8 kazanır, bir arkasına girer. 8 eksik koşarsa 1 kazanır. 8 enseye basar. Normali bu. 1-8-8-1. Ancak şart kısa vade altı olunca bunların ikisi de eksik koşma potansiyellerini barındırıyorlar. Bu da diğer gruptan sürpriz ya da ganyanlı bir atın gelmesi anlamına gelir. Önerim tek kullanmıyorsanız bu iki atın yanına bir ya da iki at en azından yazmanız yönünde. Önereceğim safkanlar da 2 Can Ömer'im apranti indirimli kilosu. Can Ömer'im 2 nolu safkan, diğeri de 4 nolu safkan. Adana'daki şu ikinciliği falan yeterliydi. Hani diğer atlar içerisinde bakın 1 ve 8'e rakip olacaklar demiyorum. Onların eksik koşu çıkarması halinde işte diğer grupta bunlar söz sahibi olabilirler. Ve 3, 10, 7 bunlar dahi şanslı durumda koşuyorlar. Yani burayı bu şekilde anlatayım. Yoksa direkt hani bildiğim gördüğüm atlar 1, 8, 8, 1 yani direkt yeterli deyip geçmek var ama bir de bu işin bu tarafı var. Kararı size bırakıyorum. Dileyen de ikisini yazıp geçebilir, tek atıp geçebilir ama ben en azından yanına 1-2 at alt grup, handikap gruptan 1-2 atın eklenmesi taraftarıyım. Dördüncü koşu handikap 15 dişi, handikap 1, 5 yukarı Araplar dediği anda gruptaki en yaşlı safkan iyi koşu çıkartır. Hani kazanır demek kolay değil ama hem yaş şartı hem kilo şartı hem de yarışın handikap 15 şartına uyan tek safkan durumunda koşuyor. 4 Hanım Sultan. Kuponlarda olması taraftarıyım bu tip gruplarda, bu tip yarışlarda. Diğeri 3 Baldiyar olur. O da AGF, doğru AGF. 4-3-3-4 rakip olarak öneririm. 2 Esmer Göz, mesafenin kısa olması aldığı kilo etkilemez durumda koşuyor. O da bunlardan sonra şanslı hale gelir. Ancak az atla geçecek arkadaşlara 2 at. 4-3-3-4 yeterli görmekteyim. Baldiyar'ın da kilosu 54. Birinin kazanması bana göre normal sonuç. 2. Çok sürprize aprantisine rağmen yamak 1'dir bu. 63 kiloluk bir Kaisbert grubun en kaliteli atı oluyor. Koşar durumda bir topuklu FM. Mecburiyetten yazılacaksa yazılır. Hani normalde 4-3-3-4 birinin kazanması normal sonuç olur. 2 ve 1 bunlar tercih sebebi olarak öneririm.
Beşinci koşu kısa vade 8-4 yukarı Arapların kısa vade yarışında 6 Yüksel abi. Atik Soylu'ya geçilmişti. Şimdi Atik Soylu ciddi anlamda kilo aldı. Yüksel abinin de kilosu uygunken geçildi ama o yarışı bana inandırıcı gelmemişti. Grubun en kaliteli atı durumunda 6 Yüksel abi kazanabilir, tek olabilir. O vaziyette start alıyor. Belalı Tumbul 2 geçen yarışta önerdiğim bir safkandı. Kaysvert mesafe ters olmasına rağmen 2 ve aprantisine rağmen 1. 6'yı tek kullanmayan arkadaşlara öneririm. Yazılır yani 2 ve 1. 6'nın eksik koşması halinde birlikte devreye girerler. Diğer atlar biraz geri planda kaldırar bende. Varsa tuttuğunuz atları ekleyebilirsiniz. Bunların içinden birinci çıkması gerekir. 6-2-1. 6'nın da bu üçünün arasında diğer anlattığım sebeplerden dolayı çok şanslı koşar durumda duruyor. Yani ganyan olmasını beklediğim safkan oldu. 6. koşu Maiden. İşte ilk ayaktaki Kadir'in atı gelirse buradaki bir biraz zor gelir. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. Hani bildiğimden değil. İki maiden varsa biri patlıyor, biri patlamıyor. Yani devamlı gördüğünüz şeyler. İkisinden de sürpriz gelirse zaten kurgulamak çok zor bu altılıyı. İkisini birden sürpriz çıkartırsa. Kuyruklu Yıldız bir nolu safkan. Hiç güvenmesem de hani çok yeni başlamışlar. Yukarıda da rakip olmayınca mecburiyetten bu AGF'yi almış bence. İyi bir orijine sahip. Kötü bir orijini yok. Maiden'dan çıkmak isterlerse çıkarlar, kazanır. Göremedim başka at. Görsem öneririm. Rakip olarak yazalım derim. Bir tek olabilir bu şartlar altında. Bu da geçilirse işte kurgu zor. 7, 2, 9, 6. Hani tamamen artık sallayacağız. AGF almış 4. Bakın bunu atlamış oluyoruz tabi. Hani AGF'lerden gidiyorum. Çok da bildiğimden değil. Sahada olmak gerekiyor burayı çözmek için. Eğer bir yarış kazanmayacaksa. Bir de Maiden kimin çıkmak istediğini bilmek zor. Yarısından fazlası bunların gitmeyecek birinciliği. 7. ve son koşu handikap 14, handikap 1, orta uzun mesafeli bir yarışta kilo veren safkanların durumları iyi değil. 11, 12, 13 onları önerecektim. 11, 12, 13'ten at önerecektim ama yani 11'de bir şey görebildim çok fazla. Yani arada bir koşuyor 11. Uygun grup tabii, bir şey diyemem gelirse de. Bunlar olmayınca kilolar bakın birden 57'lere çıkıyor. 57 kilolarda da son yarışını çok güzel kazanan burada kazanan 3 Pair Makto tekrarlar yarışını kazanabilir. Bu da tek olabilir. Apranti indirimi sayesinde tabii.
Sürprizini 2 apranti indirimli safkandan beklerim. 4 ve 7. Zaldır grubun kaliteli atlarından. Diğeri de koşamayan bir türlü. Hazırladıklarından eminim bu atı. Bir şeyler yapıyorlar çünkü uğraşıyorlar. 7 Lord of Time. Grubun en kaliteli atı kaldı para kazanamadığı için. Bunlardan da sürpriz gelir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara bu şekilde önermiş olayım. AGF alan atlar var. 2, 6 hani ya diğer atlar. Onların yazımını size bırakacağım. Benim görebildiğim, ön planda tutabildiğim atlar bunlar oldu. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.